Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere M X C borsasının yapmış olduğu Twitter etkinliği var. Twitter'da dokuz yüz bin kişiye ulaştıkları için bir etkinlik düzenlediler. yirmi kişi on M X tokeni kazanıyor. on M X'de arkadaşlar şu anda otuz dolar civarında bir para yapıyor. Kesinlikle ama kesinlikle katılın, şansınızı deneyin. Şanslı yirmi kişi seçilecek ve yirmi kişi de random seçilecek arkadaşlar. Yani rastgele on M X tokeni alacak. on M X tokeni de otuz dolar civarında bir para yapıyor. yetmiş iki saat sonra bitecek diyor. Kazananlar yetmiş iki saat sonra açıklanacak ve yedi iş günü içerisinde M X C borsasına gönderilecek arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? M X C borsasında hesabınız yoksa aşağıya link bırakıyorum. Linke tıklıyorsun. M X C borsasında hesap açıyorsun. Aynı gün kimlik bilgileri doğrularsan on dolarlık vadeli bonus kazanıyorsun. Bunun bilgisini daha öncesinde videolarda paylaştım. Lütfen bu etkinliklere katılırken M X C hesabın yoksa M X C hesabı oluştur çünkü I D numarası istiyor. Bakın bizler de burada M X C hesabına hemen giriş yaptık. Ee, ne yaptık arkadaşlar? I D numaramızı buraya yazacağız ama şu anda kilitli. Neden? Görevleri yapmamız gerekiyor. Bu görevlerden senden ne istiyor? İşte Twitter hesabını takip et. Facebook'ta bize bak. E, Instagram'da, Discord'da bize katıl diyor. Instagram'da visit dedikleri arkadaşlar sadece görüntülüyorsunuz. Yani linke tıklıyorsun, şurada artı butonu var ya, oraya tıkladığında seni sayfaya gönderiyor. Sayfada bir saniye açık kalsın, ondan sonra geliyorsun görevi tamamladım diyorsun. Bir adet puanını kazanmış oluyorsun. Zaten birçok etkinlik bu şekilde, görevleri basit bir şekilde yapıyorsunuz. Hemen M X C borsasındaki ben Twitter adresini takip etmiştim. Ne yaptım? Hemen buradan tik işaretimi aldım. İşte Telegram kanalına gidiyorsun. Telegram grubuna gidiyorsun. Burada da artı puanlarını tıklıyorsun, alıyorsun. Ben katılmıştım. Continue butonuna tıklıyorum. Eğer hata alırsam tekrardan gidiyorum. Katıl butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Buraya da katılmıştım. Eğer hata verirse yine giderim. Bakın visit dedi. YouTube kanalımı gör diyor. Visit butonuna tıklıyorum ve e, buradaki ok işaretine tıklayıp YouTube kanalını açıyorum. YouTube kanalını açtıktan sonra sana soru soruyor. Abone oldun mu diyor. Evet oldum diyeceksin. Yanıtlayacaksın. Zaten YouTube kanalına da abone olun arkadaşlar. Burada zaten sizler sosyal medya hesaplarını yaptıkça bağlantı isteyebilir. Sosyal medya hesaplarınıza işte Twitter'ı bağla diyebilir, YouTube'u bağla diyebilir, girişte sorabilir arkadaşlar. Bunları yaparsınız. Yine Reddit e, sayfasını görüntüle diyor. Hemen bir saniye böyle dediğim gibi çubuğa tıklıyorsun. Bir saniye açık kalıyor. Geliyorsun burada görevi yaptım diyorsun. Butona tıklıyorsun.
Hemen Reddit sayfasını açtık. Bakın giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Reddit'te de buradan abone olabilirsiniz. Burayı follow butonuna tıklayabilirsiniz. Sign up butonuna tıklıyorsun. Ne yapıyorsun? Buradan kayıt oluyorsun. Reddit'e e, kaydın yoksa. Varsa da login butonundan kaydına giriş yapıyorsun ve oradaki M X C hesabının sayfasını takip ediyorsun. Verify butonuna tıklıyorsun ya da işte follow butonuna tıklıyorsun. Daha sonrasında üç e, pardon bir saniye arkadaşlar, üç saniye bir saniye fark etmez. Hemen geliyorsun, görevi yaptım butonuna tıklıyorsun. Bakın kayıt istemedi. Ben kayıt girişini yapmadım arkadaşlar. Zaten Reddit'te hesabım vardı benim. O, o yüzden otomatik olarak onayladı. Twitter adresimi buraya yazıyorum. Twitter'da kullanıcı adımı ne, nasıl yazacağım? Şu şekilde yazacağım arkadaşlar. Kullanıcı adlarınız bu şekilde yazılır. Twitter'da olan kullanıcı adlarınızdır. Şöyle. Beni de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Hemen ne yaptım? Bunu yaptıktan sonra bakın buradaki I D numaramı girebileceğim yer açıldı. Tüm görevleri yaptıktan sonra I D numarasını giriş yapabiliyorsun. I D numarası nedir? Bunun için de M X C borsasına gidiyorsun. Profil kısmında I D numarası yazıyor. Onu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsun. Hemen gidelim. Evet, I D numaram burada, profil burada adam ikonu var. Oraya tıkladım. I D numaramı kopyaladım arkadaşlar. Gidiyorum görev butonuna, hemen I D numaramı yapıştırıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle M X C borsasında hesabınız yoksa kayıt olun arkadaşlar. Bakın bu tarz etkinlikler geliyor. Twitter'da geliyor. Çekiliş olarak geliyor. Bunları paylaşıyorum. Hem kanalda paylaşıyorum hem YouTube videosu olarak çekmeye çalışıyorum. Sizlere birebir göstermek amacıyla. O yüzden katılmanızda fayda var. Evet, kullan-, e, kopyalamış olduğum I D numaramı hemen gelip buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapıştır butonuna tıkladım. Continue butonuna tıklıyorum. Onay almasını bekliyorum. Bakın burada referans istemiyor sizden. Herhangi bir şekilde referans bulma zorunluluğu yok. Olduğunuz puanı tüm puana bölerseniz ne kadar kişi katıldığını görmüş olursunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Dediğim gibi buradaki puanınızı buna bölüyorsunuz. Yani, e, kaç kişi? bin iki yüz altmış altı kişi katılmış. Yani şurayı dört, e, onu saymadım arkadaşlar. Direkt on iki bin altı yüz altmış, altı yüz altmış şeklinde hesapladım. Ve, e, bin iki yüz altmış altı kişi kazanmış. bin iki yüz altmış altı kişiden yirmi kişi ödül kazanacak. E, yetmiş iki saat sonra bitiyor. Burada üç gün yazıyor. Şu an videoyu ben yarın büyük bir ihtimal yüklerim. Sizler de bu videoyu görür görmez etkinliğe katılın arkadaşlar. Linki aşağıya bırakacağım. Referans gerekmiyor. Sadece yapmış olduğunuz puana ve rastgele seçilişe göre sizler ödül kazanma şansınız var. yirmi kişi, bakın yirmi şanslı kişi on M X tokeni kazanacak. on M X tokeni de otuz dolar yapıyor. Çok da güzel bir para. otuzdan yirmi beşi çarparsınız arkadaşlar. Hemen ne yaparsınız? otuzla yirmi beşi çarpalım. Ne çıkıyor arkadaşlar? yedi yüz elli T L civarında bir para çıkıyor değil mi?
Ee, <laughs> yanılmıyorsam öyle çıkıyor. Yani kafadan hemen şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. yedi yüz elli T L, yedi yüz elli, yedi yüz sekiz, yedi yüz elli, yedi yüz altmış falandır. Yani yanlış e, çarpmış olabilirim. yedi yüz elli T L civarında bir para kazanacaksınız. Mükemmel bir para eğer kazanırsanız. İnşallah kazanırsınız. Benim kanalımı takip eden insanlara çıkması beni çok mutlu ediyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.